Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Başarılı oyuncularımızın aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
En muhteşem görüntülerle, en özel karelerle, yepyeni paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.